Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye F-16 jetlerinin satılmasına onay verdi. Almanya'da şubat ayından itibaren haftada 4 günlük çalışma sistemi denenmeye başladı. Meta'nın tepe yöneticisi Mark Zuckerberg, ABD Senatosu'ndaki hararetli duruşmada çocuklarının sosyal medyadan zarar gördüğünü söyleyen ailelerden özür diledi. Şu ana dek 7 kez Formula 1 şampiyonu olan Lewis Hamilton'ın 2025'te Mercedes'ten Ferrari'ye geçeceği belirtildi. Görevden alınan Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın yerine Fatih Karahan atandı. Uluslararası Şeffaflık Örgütü Yolsuzluk Algı Endeksini açıkladı. Türkiye 34 puanla bu yıl 14 basamak gerileyerek 180 ülke arasında 115. oldu. Gezi davasında 18 yıl hüküm giyen TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliği Yargıtay kararının Meclis Genel Kurulu'nda okunmasıyla düşürüldü. Universal Music Group'a lisanslı tüm kayıtlı müzikler 31 Ocak'tan itibaren TikTok'tan kaldırıldı. Yolsuzluktan cezaevinde bulunan eski Malezya Başbakanı